Gavurlarda biliyorsunuz fetih yoktur, fetih. Ne vardır? İşgal vardır, işgal. Gavurlar fetih yapmaz. Müslüman bir yere girdiği zaman onun adına fetih denilirken, gavur bir yere girdiği zaman onun adına ne deniliyor siz söyleyin? İşgal deniliyor. İşgal. İşte bugün Gazze'nin videoları geliyor size. Yerle bir etmişler. Yerle bir etmişler. Niye? Gavur bir yere girdiği zaman orayı tarumar eder, orayı yerle bir eder, orayı yıkar, orayı perişan eder gavur. Ama bugün gidin Balkanlara, Kosova'ya gidin, Bosna Hersek'e gidin. Bugün orada yaşayan Müslüman Boşnak kardeşlerimiz, Arnavut kardeşlerimiz kendilerine şerefle, izzetle biz evladı Fatihanız diyorlar. Yani Sultan Fatih'in evlatlarıyız diyorlar. E peki şimdi bugün Gazze'de katledilen bu çocuklar veya bugün sağ kalıp yarının yarının Gazze'sini imar edecek olan şimdiki çocukları geleceğin Gazze'nin fatihleri, Mescid-i Aksa'nın fatihleri İsrail için biz İsrailoğullarındanız derler mi hiç? Onlar her zaman lanetle anacaklar. Allah lanet etsin onlara diyecekler. Niye? Yakmışlar, yıkmışlar, öldürmüşler. Niye? Çünkü gavur bir yere girdi mi işgal eder. Ama Müslüman da bir yere giriyor. Bakın bizim Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Mekke'nin fethi diye muhteşem bir hadise bıraktı geriye. Hepimizin bildiği, hepimizin efendim uzaktan yakından Mekke fethi hakkında bilgi sahibi oldu, bilgi sahibi olduğumuz ama maalesef anlayamadığımız Mekke'nin fethini bıraktı bize. E Mekke'nin fethi adı üstünde Mekke'nin fethi. Bak Mekke'nin işgali değil. Mekke'nin işgal başka, fetih başka. Sultanımız, kainatın sultanı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi abilerim bir tane kılıç sallamadan fethetmiştir. Halbuki o günün şartlarında karşısında kimler vardı? Karşısında karşısında kendisini Kabe'den kovan, Mekke'den kovan ve savaşlar vasıtasıyla Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, diğer savaşlarda savaşlar vasıtasıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en kıymetlilerini öldürmekle kalmayıp azalarını paramparça yapmış. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i de daha Mekke'den çıkarken kırk kabileden kırk tane adamı göndererek evlerine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evine çullandırıp daha Mekke'den Efendimiz'i çıkartırlarken öldürmeye teşebbüs etmiş. Başına yüz tane deve koymuş. Kim Muhammed'i öldürürse ona yüz deve diye başına yüz deve koymuşlar.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben gidiyorum demiş, gitmiş Medine'de, Medine'de rahat bırakmamışlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Medine'deki münafıklar, Yahudiler vasıtasıyla işbirliği yaparak onlarla Efendimiz'i çok ciddi rahatsız etmişler. Defalarca yine yanındaki insanları kendisini öldürmeye teşebbüs etmişler. Ne zorluklarla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i baş başa bırakmışlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şimdi on bin sahabesiyle atının üzerinde ya da diyelim devesinin üzerinde bütün heybetiyle Mekke'ye girmiş ve Mekkeli kendisine bu kadar zulmü yapan o müşriklere bugün ben size ne yapayım demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani kararı siz verin diyor ha. Şu beyefendiliğe bakın. Şu insancıllığa bakın. Şu karşısındaki Allah'ın kuludur. Bir değer, Allah'ın yaratması hasebiyle bir değer arz eder. Dur hemen öyle öldürmek yok. Hemen öyle kelle almak yok. Ama ya Resulallah bunlar zamanında sana çok yaptı. Bunlar seni yurdundan çıkartmadılar mı? Suikast yapmadılar mı? Seni hapis yapmak için Darun Nedve'de çok ciddi kararlar almadılar mı? Amcan Hazreti Hamza'yı öldürmekle kalmayıp bütün azalarını kesip kolye yapıp boyunlarına takmadılar mı? En çok sevdiğim Musab'ını daha gencecik yaşta Uhud'un bağrında mızrağı bir buradan sokup öbür taraftan çıkartmak suretiyle senin gözünün önünde paramparça etmediler mi? E şimdi ya Resulallah kısas zamanıdır. Vur bunların hepsinin kellesini. Yok diyor Resulullah. Bırak bunların kellesini almayı, ben bir de bunlara sorayım diyor. Ne istiyorlarsa onu yapayım diyor ya. <laughs> Allah Allah. Sanki Resulullah'a ömrü boyunca hizmet etmiş insanlar var karşısında. Halbuki kim var Resulullah'ın karşısında? Resulullah'a en büyük zulmü yapmış insanlar var karşısında. Ama işte İslam dedik ya, İslam işgal etmez. İslam fetih için gelir bir yere. Yazık diyor. Yazık. Bu da bir insan diyor. Bir defaya mahsus dünyaya gelmiş diyor. Neden kaybetsin diyor. Buraları diyor işgal değil de fetih yapalım. Bunların gönlünü fethedelim. E bunları da diyor Allah'a kazandıralım, dine kazandıralım, peygambere kazandıralım. Nitekim Ebu Süfyan gibi bir gavur Mekke'nin fethinde vallahi Müslüman olmuştur. Karısı Hint, Hazreti Vahşi'ye kendisini bile teklif ederek eğer Hamza'nın ciğerlerini söküp bana getirirsen sana kendimi teklif ediyorum diyecek kadar. Bunları söylememek lazım aslında da meselenin ciddiyeti anlaşılsın diye söylemek zorunda kalıyoruz. Bu Hint denilen kadın o zamanki, sonra şimdi onu anarken radıyallahu anha diyoruz. Allah ondan razı olsun diyoruz ya. Niye? Resulullah'ın fethiyle Hint bile Müslüman olmuş, yeniden iman edilmiştir abileri. Demek ki İslam bir yeri işgal etmiyor. İslam girdiği yeri canlandırıyor, hayat veriyor.